Ay 1915 nereden çıktı? <laughs> 2015. Hatun suyu değil mi burası?
Yok, Çarmuz.
Hatun suyuyla Çarmuz'un birleştiği yer.
He.
Öyle diyelim. Biraz sonra meydanda olacağım zaten. Evet, Behice abla ve çocuklarına rastladım. Burada besicilik yapıyorsunuz.
He.
İçeride tosunlar var.
He, tosunlar var.
Burada da çocuklar ineklerin başında çok güzel bir yerdeler.
Kurban için besliyoruz.
Bakın inekler de böyle yayılıyorlar. Ot kokusu ne kadar güzel ya. Çok güzel bir ot kokusu var burada.
He. Burası tanası olunca daha güzel geliyor. Tanayı daha güzel işte öyle yeşillik var. Ağaç şeylerin içinde.
Behice abla, kızının adını babası Dila koydu da sen niye demedin Dila?
Yok kız babası doyuyor. <laughs> Kalsın öyle.
Hı?
<laughs>
Dilim varmadı ki söyleyeyim diyorsun, öyle mi?
Kız kalsın kalsın.
Kalsın peki.
Valla Dila güzel.
Heh, güzel, şimdi söylüyorsun.
He, Dila diyorum ama okulda Nuriye diyorlar.